Herkese merhaba. Bu videoda ürünlerinize ürün sayfasında ya da kategori mağaza sayfalarında rozetler ekleyebilirsiniz. Burada menüde rozetler bölümüne girip yeni bir rozet ekleyelim. Bir rozete isim vermeniz gerekiyor. Rozet 2 diyelim. Burada rozet seçeneklerinde 4 tane bölümümüz var. Metin rozeti, CSS olarak bir rozet. Ondan sonra burada bir yenilensin. Burada CSS'de bir içerik yazabilirsiniz. Metin rozetinde eklediğiniz metin arka planında bunu istediğiniz gibi bu konumda değiştirebilirsiniz. Karenin içinde biraz dışarı taşma tamamen sizin isteğinize bağlı bir şey. Burada alt tarafta opaklık ve konum bölümünde mesela buradaki alanı değiştirdiğimiz zaman konum ve piksel yüzde bölümleri değişmiş olur. Burada kendiniz bir konum belirleyebilirsiniz. Yani tam ortada görünecek ya da sağda ve yukarıda görünecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Dayanak noktası sağ üst şeklinde ayarladığım zaman eklediğimiz rozet tam sağ üst tarafta görünür. CSS bölümünde özel bir görünümler mevcut. Yani yeni, best gibi böyle şekilli görünümler var. Bunu da aynı şekilde konumunu tamamen istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Görüntü rozeti bölümünde burada kendiniz özel bir görsel ekleyebilirsiniz. Özel resim yükle bölümünden yükleme bölümüne istediğiniz görseli eklediğiniz zaman burada görüntüyü tamamen istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi mesela burada sağ üst dediğim zaman değiştirelim ve sağ üst dediğim zaman kenar çizgilerine göre almış olacak. Ama iyi bir görünüm için bunu şu şekilde yapmak daha güzel bir görünüm elde edebilir. Yani sağ taraftan biraz dışarı taşıp da fotoğrafın sağından görünmüş olur. Eklediğiniz rozetler ürün fotoğrafına göre çerçevenin kenarına eklenmiş olur. Yani komple bir şey değil. Mağaza ya da kategori sayfasındaki görünümün köşesinde değil, fotoğrafa göre baz alabilirsiniz bunu. Gelişmiş rozet bölümüne geldiğimiz zaman burada daha fazla seçeneğimiz mevcut. Gelişmiş rozetlerde üründe yaptığınız indirimi otomatik olarak buraya ekleyecektir. Mesela eksi %50 dediğiniz zaman bunu otomatikman siz üründe bir indirim yaptıysanız ona göre %50 indirim sağlamış olur. Buradaki indirimi tutar olarak mı yoksa yüzde olarak mı, hangisini istediğinizi tamamen kendinize göre seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde opaklık ve konum bölümünden dayanak noktasını belirleyebilirsiniz.
Tamamen sağ üst yerine, sonuçta ürün sayfasında da görünecek. Tamamen sağ üst yerine biraz aşağı alıp da daha iyi bir dikkat çekici şekle getirebilirsiniz. Buradaki diğer rozetlerin, gelişmiş rozetlerin hepsi dediğim gibi yaptığınız indirime göre otomatik olarak belirlenir. Sonra yayınla dediğiniz zaman siz artık bu rozeti göstermiş oldunuz. Ama hangi konumlarda göstereceğinizi seçebilirsiniz. Her ürün için ürünü düzenle sayfasına geliyorum ve sayfayı yeniliyorum. Bu üründe sadece belirli bir rozet göstermek istiyorsanız sağ tarafta ürün rozeti bölümüne gelin ve rozeti seçin. Sonra burada rozeti seçtiğinizde bu rozetin ne kadar süre içinde duracağını belirleyebilirsiniz. Yani hangi tarihler arasında bu rozet geçerli olacağını bu kısımdan belirleyebilirsiniz. Onun dışında belirli bir kategori ya da belirli bir kategori ya da tüm ürünlere birden rozetler eklemeniz için Yiğit'in içinde Batch Management bölümünü tıklayın. Burada satışta etiketini gizle, yani sale olan rozetleri, indirim yazan rozetleri gizlemiş oluyorsunuz. Bu kullanılan bir tercih değil, yani indirim yazısı yerine yapılan indirim yazmanız daha doğru olacaktır. Burada mesela yeni rozetini son 9 gün olan ürünlerde yazmışız varsayılan olarak. Bunu random yazdık. Şu kadar günden daha yeni ürünler için rozeti gösterin. Mesela 30 gün içinde yüklenen ürünler için bu rozeti göstermiş oluyorsunuz. Normal ürünlerin rozeti, öne çıkan ürünlerde bir rozet, stokta olmayan ürünler için bir rozet ya da düşük stok olan ürünler için hangi ne kadar da bir düşük stok olacağını buradan da belirlemiş oluyorsunuz. Yani stokta 2 tane ürün varsa, 3 tane ürün varsa o düşük stoğa girmiş oluyor artık. Siz de burada düşük stokta bu ürünler mevcuttur gibi bir rozet oluşturabilirsiniz. Tek ürün demek ürün sayfası demek. Rozeti ürün sayfasında gösterebilir ya da gizleyebilirsiniz. Varyasyon, değişken ürünler, yani varyasyonlu ürünlerde indirimler nasıl olacağını bu kısımdan size en uygun olan seçeneği seçerek kullanabilirsiniz. Bunun dışında kategorilere ya da kargo sınıflarına göre de rozetler belirleyebilirsiniz. Mesela ayakkabı kategorisinde rozet 2, işte çantada yeni rozet, yeni ürünler, diğer ürünlerde rozet, yeni rozet, işte genelde rozet 2. Yani buradaki rozetler bölümünde istediğiniz kadar rozet ekleyin ve burada o rozetleri çağırın. Bunun dışında kargo sınıfı rozetlerine geliyorum.
Gönderim kargo sınıfında ona da aynı şekilde bir rozet belirleyebilirsiniz. Yani görünüm olarak ödeme ve sepet sayfasında bu rozet görünmüş olacaktır. Rozet ekleme ve özelleştirme seçeneği bu kadardı. Teşekkürler.